Zikir, zihinde tutmak, hatırlamak, anmak gibi anlamlara gelir. Kavram olarak ise zikir, Allah'ı anmak üzere söylenmesi ve yapılması tavsiye edilen sözlü ve ameli eylemleri kapsayan davranışların tümüne denir. Allah'ı isimleriyle anmak, hamd etmek, tesbih etmek, Kur'an okumak, Kur'an'ı dinlemek ve dua etmek dil ile yapılan zikirdir ve kalp ile yapılan zikre yol açmalıdır. Kalp ile yapılan zikir, ameli zikirlere yani bedenin zikrine yol açmalıdır. Bedenin zikri de Allahu Teala'nın biz kullarına farz kıldığı ibadetleri yerine getirmekten geçmektedir. Zikir hakkında iki hadis-i şerif. Rabbini zikredenle etmeyenin hali, diri ile ölünün hali gibidir. Yani Rabbini zikreden kimse diridir, Rabbini zikretmeyen kimse de ölüdür. Ya Hafsa, çok konuşmaktan sakın. Söylenen şey zikrullah olmadıkça kalbi öldürür. Fakat Allah'ın zikrini çok yap. İşte bu kalbi diriltir. Subhanallahi ve bihamdihi zikri. Anlamı, Allahu Teala'yı hamd ile tesbih ederim demektir. Buhari, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayeten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her kim günde 100 kere Subhanallahi ve bihamdihi derse, o kimsenin hataları deniz köpüğü kadar olsa da dökülür. Yani mağfiret olunur buyurmuştur. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim zikri. Anlamı, Allah'ı hamd ile tesbih ederim, büyük Allah'ı tesbih ederim demektir. Buhari, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayette. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, iki kelime vardır ki Rahman Teala'ya sevgili, lisanda hafif, mizanda ağırdırlar buyurmuştur. La havle ve la kuvvete illa billah zikri. Günahlardan korunmaya güç yetirmek ve taate kuvvet bulmak ancak Allah'ın tevfik ve yardımıyladır demektir. Esed İbni Veda radıyallahu anh'tan rivayette Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Her kim her gün 100 kere La havle ve la kuvvete illa billah derse, fakirlik ebediyen ona isabet etmez.
La ilahe illallah zikri. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanınızı daima yenileyiniz buyurduğunda, Ya Resulallah, imanımızı nasıl yenileyeceğiz diye soruldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illallah zikri şerifini çok yapınız buyurdu. Bir kul ihlas ile bu zikri okursa, bu hiçbir hicaba takılmadan yükselir. Allah'a vasıl olunca Allahu Teala bunu söyleyene nazar eder. Allahu Teala bu tevhid getirene nazar etti mi, onu rahmetine dahil etmesi Allah'ın hakkıdır. Zikir dersi alanlar bilir. Mübarekler yavaş yavaş zikir dersinin arttırılmasını isterler. Çünkü zikre biraz alışınca onun miktarını arttırmak lazım ki içimizdeki hastalıklara tesir etsin. İnsan vücuduna ilaç yeterli dozda alınırsa etki eder. Zikri arttırmazsak vücudumuzun her yeri zikreder hale gelemez. Zikirden istenen muhabbette hasıl olmaz. Sufilere verilen bu zikir sayesinde nihayetinde Sadat-ı Kiram nefsi terbiye etmiş olurlar. Bu zikirden maksat ahtapot gibi bir hayvana benzetilen ve kolları kalbin ve letaiflerin üzerine sarılmış vaziyette bulunan nefsin terbiye edilmesidir. İşte zikirler sayesinde kalp letaifeler üzerinde kuvvetlenmeye başlar ve güçlendikçe nefsin kollarına itiraz etmeye başlarlar. Onlardan kendilerini kurtarırlar. Nefis bu sefer onlara güç yetiremez olur. O zaman da insanın kalbi ve ruhu kuvvetleniyor. Bir taraftan nefis zayıflıyor ve mürid bu şekilde iki yönden birden gelişiyor. Nakşibendi olan kişide bu manevi gelişim iki yönden birden oluyor. Diğer meşreplerde ise bu husus tek yönden oluyor. Onlar nefis yönünden tutuyorlar. Nefsin terbiyesiyle uğraşıyorlar. Kalbin, ruhun kuvvetlenmesiyle uğraşmıyorlar. Ancak Nakşibendi yolunun büyükleri Sadat-ı Kiram bu işi iki yönden birden hallediyor. İşte bu yüzden yolumuz daha kıymetli. Bu yolun faydası çok daha fazladır. Tam bu zamanın insanına göredir. Çünkü hastalıklar artmıştır. Tedavinin de o nispette kuvvetli olması gerekir.
İmam Şarani Hazretleri buyurmuş: Zikir telkin etmenin sırrı, silsileyi takip ederek ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e varıncaya kadar bütün kalplerin birbirine irtibatını temin etmesidir. Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem müracaattan sonra kalpler Allah'a bağlanır. Bu durumda müridin edeceği istifadenin en az derecesi silsile-i şerife ile irtibatıdır. Şu halde Sadat-ı Kiram'ın ervahı, salike mürşidi vasıtasıyla icabet ediyor. Bu şekilde Sadat'ın yoluna girmeyen kimse onlardan sayılmaz. Silsileyi 100 kere okusa bile 8 Fatiha'yı ve isimleri ona icabet etmezler. Sadat'ın manevi yardımını Nakşibendi gibi anlamaz. Zikir, mümin kalplerin neşesi, ızdıraplı gönüllerin huzur kaynağıdır. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur. Ayetinde buyurulduğu gibi manevi huzura açılan kapının anahtarıdır. Zikir, Allah'ın birliğini, sonsuz kudretini ve yüceliğini dile getirmek, O'nun nimetlerini tefekkür ve tezekkür etmektir. Zikir, bizi Rabbimizden uzaklaştıracak her şeyi kalbimizden söküp atmaktır. Hamd ile Allah'ı tesbih etmek ve O'na gönülden ibadet etmektir. Zikir, dil, kalp ve bedenle olur. Dil ile zikir, Allah'ı anmak, O'na yalvarıp yakarmak, hak ve hakikati söylemektir. Kalp ile zikir, Allah'ın varlığı ile ilgili her türlü şüpheden uzaklaşıp, O'nun muhabbetiyle hemhal olmaktır. Beden ile zikir ise tüm benliğimizle Allah'ın rızasını aramaktır. Varlığımızı ve imkanlarımızı O'nun yolunda seferber etmektir. O'nun emirleri doğrultusunda bir hayat sürmektir. Sabah akşam Allah'ı zikrediyor olmak için sadece Allah'ı zihinde tutmak ve dil ile zikir cümlelerini tekrarlamak yeterli değildir. Hz. Peygamber'in Allah'a itaat eden Allah'ı zikretmiş olur gerçeğinden hareketle Kur'an ve sünnete uygun bir hayat sürmedikçe, dinin vecibelerini yerine getirip yasaklarından kaçınarak Rabbin ismini gönle nakşetmedikçe zikir kemale ermez.